Kıymetli dostlar merhabalar. Kendi kaderine terk ettiğim bir arım vardı. Nihat Korkmaz amcamızdan almış olduğumuz bir arıydı bu. Ee, babam da iğreti olarak şuraya çıta mıta atmış ama bu da olmamış buraya. Keşke daha düzgün bir şey atsaymıştı. Çünkü bu çıta bunun çıtası değil. Olmuyor. Burayı şey yapmış, örmüş arı. Evet. Şimdi arkadaşlar, ee, bizim aldığımız damızlık ada safı da bu arıdan. Bakın şöyle göstereyim. Bu arı ben şöyle üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çıta atmışım. Ben bu arıya üç dört haftadır kapağını kaldırıp bakmıyorum bile. Şu çıtayı da tam petek olarak atmışım. Çıta istemiş. Babam da şey yapmış arkadaşlar. Şu koca karakovan atmış. Şimdi ne yapmış bakalım bu arı? Bal getirmiş mi getirmemiş mi? Yani şu çıtayı tamamen doldurmuş arkadaşlar. Bu bir ee, temel petek şeklinde atılmış bir kovandı arkadaşlar. Şey, e, çıtaydı. Evet, ikinci. O kadar şey yapmış ki birbirini örmüş petekleri. Bozmayalım diye uğraşıyorum ama bozacağız galiba. Tüh, bozduk. Evet kıymetli dostlar. Hep diyoruz ya, cins olan arıyla çalışın ha. Ben şunu da şimdi maskeyi çıkarıp ağzıma atacağım vallahi. Allah, kovanın içine düşürdüm. Evet. Hep diyoruz ki ıslah edilmiş ırklarla çalışın. Kaliteli ırklarla çalışın. Bak bu arada ne yok gördünüz mü? Izgara bile atmamışız. Bakın arkadaşlar. Arı şuraya kadar tamamen doldurmuş. Son iki üç çıtada işi kalmış. Şu güzelliğe bak. Maşallah, subhanallah. Ya o yüzden Belfast arısını ben tek geçiyorum artık. Yani benim yöreme uyum sağlamış. Ben yıllardır yıllardır Kafkas kırmasıydı, Anadolu meleziydi, yok şusuydu, yok busuydu. Damızlısıydı, damızlıydı, saf Kafkasıydı, oyuydu, buydu. Vallahi yıldım artık ya. Dünyanın parasını harcadım ya. Şu balı alamadım hiçbirinden. Bak. Yavruları söktüğü yerler de balla dolmuş arkadaşlar. Daha fazla şey yapmaya gerek yok. Şunlar zaten. Hadi yapalım ya. Onlara da bakalım. Dur abi.
Ah. İşte bu kadar. Ya şekersiz sen böyle bal Anadolu ırkında falan bizim buralarda alma işi bitti arkadaşlar. Yok, arı canlanana kadar mevsim geçiyor zaten. Yıllardır dolandırıldık. Anadolu arısı üretiyorum. İşte devlet destekli üretiyorum. Yok şöyle yok böyle. Yıllardır dolandırıldık arkadaşlar. Bakın al. Buyurun. Buyurun arkadaşlar. Anlatmak istediğimi, ne anlatmak istediğimi çok iyi anlamanız lazım. Ben bu Nihat Korkmaz'ın arısı bu. Geçen senenin arısı. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani illa İrfan Nacar'ın arıları böyle yapacak diye bir kaydı yok. Belfast arısı her yerde balını yapar. Allah'a şükürler olsun, biz de aynı bu ırktan ada safı şeklinde damızlığımızı aldık. Larva transferimizi önümüzdeki günlerde gerçekleştireceğiz. Sonrası Allah kerim. Şimdi ben getirirse diye kabarmış petek var. Şurada birkaç tane. Şu katı dolduracağım arkadaşlar. Olur da getirirse de daha, çünkü çünkü bak e, arı bu mevsimde petek örüyor arkadaşlar. Bu mevsimde dalak yapmış yani. Şuraya bir tane boş çerçeve atacağım. Ee, bu sekiz çerçeveyi de doldurur arkadaşlar. Bunun ben altından iki üç çerçeve daha bal alırım. Anlatmak istediğimizi şimdi bu videolarımızda daha iyi ıslah ıslah ıslah, yani biz verimli ırklarla çalışmak zorundayız. Yoksa bizim emeğimize yazık, vaktimize yazık, harcadığımız paraya yazık. Daha hiç kimse bana Anadolu arısı güzellemesi yapmasın. Kafkas arısı güzellemesi yapmasın. Ben on beş yıldır arıcılık yapıyorum. on beş yıldır ben ne Anadolu'dan bal alıyorum ne Kafkas'tan bal alıyorum arkadaşlar. Macahal A Ş'den de aldım. Yok işte ben süper Anadolu arısı üretiyorum diyenden de aldım. Hiçbiri de beş para etmez. Sonra ben dört senedir para kazanıyorum ya. İşte böyle karniyo, şey, Belfast'ım var. Birkaç tane de karniyolum var. dört beş senedir bal alıyorum ya. Yazık günah değil mi ya? Evet. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kıymetli dostlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.